Marmaris Atatürk'ü 10 Kasım'da andı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk sonsuzluğa uğurlanışının 84. yılında özlem ve saygıyla anılıyor. Marmaris'teki anma etkinlikleri Atatürk Meydanı'ndaki çelenk töreniyle başladı. Tüm yurtta olduğu gibi Cumhuriyet'in kurucusu Mustafa Kemal Atatürk sonsuzluğa uğurlanışının 84. yılında, Marmaris'te bir dizi etkinlikle anıldı. Marmaris'te anma töreninin ilki Atatürk Meydanı'nda gerçekleşen çelenk töreniydi. Törene Marmaris Kaymakamı Ertuğ Şevket Aksoy, Cumhuriyet Başsavcısı Turgay Karabulut, Marmaris Belediye Başkanı Mehmet Oktay, Aksaz Deniz Üs Komutanı Tuğamiral İbrahim Kurtuluş Sevinç, siyasi parti temsilcileri, STK'lar ve vatandaşlar katıldı. Tören, Kaymakamlık, Aksaz Deniz Üs Komutanlığı ve Belediye Başkanlığı çelenklerinin Atatürk Anıtı'na çelenk sunumuyla başladı. Siyasi partiler, kurumlar, odalar ve sivil toplum örgütleri ve gaziler atanın huzuruna çelenk sundu. Saatler 09.05'i gösterdiğinde sirenler acı acı çaldı. Marmaris'te hayat durdu. Bayraklar yarıya indirildi. Atatürk Meydanı'ndaki anma töreni İstiklal Marşı'nın okunmasıyla son buldu. Marmaris Belediye Başkanı Mehmet Oktay duygularını Marmaris TV'ye paylaştı.
Görüntüler gerçekten çok güzel. Çocuklarımız biliyorsunuz burada yarışma için bulunuyorlar. Özellikle 10 Kasım'a gelmesi vesilesiyle de gerçekten resmi törenimiz esnasında onlar da denizden hem saygı duruşunda hem de İstiklal Marşı kısmında eşlik ettiler. Güzel görüntüler ortaya çıktı. Elbette atamızı sadece 10 Kasım'da değil, her gün anıyoruz, her gün arıyoruz, her gün özlüyoruz. Ancak şu bilinçten de hiçbir zaman ayrılmıyoruz. Onun bizlere bıraktığı mirası sonuna kadar sahip çıkma sorumluluğundayız. Bakıldığında farklı yerlerdeki konuşmalarımızı da hep dile getiriyoruz. Çeşitli zamanlarda Cumhuriyetimiz saldırıya uğruyor. Ama biz Atatürk gençleri olarak her zaman sonuna kadar Cumhuriyetimize bugüne kadar sahip çıktık. Bundan sonra da daha çok sahip çıkmaya devam edeceğiz. Bir kez daha başta Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm silah arkadaşlarını, şehitlerimizi ve gazilerimizi saygıyla, minnetle anıyorum.
Çok teşekkürler.
Mustafa Kemal Atatürk ve ebediyete irtihal eden aziz şehitlerimizin manevi huzurunda siren sesiyle birlikte 2 dakikalık saygı duruşuna ve akabinde İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Tüm okullar. Rahat. Hazır ol. Bayrak. Flama. Al. Dikkat.
Tören kütlesi! Tüfek! Amca! Selam! Dur! Dikkat!
Şuraya devam edin. Sonsuzluk işaretine. Haydi yavrum.
Tüm okullar. Rahat.
Tüfek! Omza! Sas duruş!